Yani anlayacağınız arkadaşlar, durumlar pek iyi değil.
Bizim de durumlar kötü Kamil. Saat geç oldu, Akın ve ben gidiyoruz, görüşürüz. Gel biz de gidelim Kamil, geç oldu. Squid Game.
Bilet buldum. Hem de hepimiz için.
Gerçekten mi?
Bu harika.
Otobüs bileti falan mı?
Tabii canım. Otobüs bileti için bu kadar bağırıyorum.
Çok ilginç bilimsel deneyler varmış.
Evet, sonunda gidebileceğiz.
Helal sana Kamil.
Hayri Kamil, acaba vaz mı geçsek? Akın ve benim içimde kötü bir his var. Bir şey olmaz Mert, gideceğiz, milyonlarca para kazanıp geri döneceğiz, korkma. İşte araba geldi, hadi gelin. Nereye geldik böyle abilerim, arabaya binince bizi bayıltmışlar, burada uyandırdılar.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hepiniz neden burada olduğunuzu biliyorsunuz. Oyunları kazanırsanız on milyon dolar kazanacaksınız, kaybederseniz eleneceksiniz. İlk oyun başlıyor, herkes oyun alanına. Haydi abilerim, oyun başlıyor, sadece biz kaldık, koşun.
Evet, ilk oyuna hoş geldiniz. Bu oyunda bebek arkasını dönünce yürüyeceksiniz, önünü dönünce duracaksınız, kıpırdayan elenir, süre bitmeden karşıya geçmeniz lazım, başarılar.